Eğitimhanem T V'den herkese merhaba değerli arkadaşlar. Bu ders videomuzda Auzef Anatomi iki bin yirmi iki bütünleme sorularını çözeceğim değerli arkadaşlar. Öncelikle kanalıma abone olmadıysanız abone olmanızı, bildirim zilinizi tüme varım sonuna kadar açmayı, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız değerli arkadaşlar. O zaman hemen hep birlikte sorularımızı cevaplamaya başlayalım. Birinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi solunum sisteminin görevlerinden değildir? Doğru cevap A şıkkı, besinlerin mekanik sindirimini sağlamak. Soru iki. Ağızda dişler ile arkada yutak darlığı arasında kalan boşluğa ne ad verilir? Doğru cevap A şıkkı, cavitas oris propria. Soru üç. Üst ekstremiteyi besleyen arter aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap arteria subclavia. Soru dört. Aşağıdaki karın içi organlardan hangisi primer retroperitonel organlardandır? Doğru cevap böbrekler. Soru beş. Denge ve motor hareketlerin koordinasyonu ile ilgili merkezi sinir sistemi yapısı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap cerebellum. Soru altı. Duyuların kortekse uğramadan önce işledikleri merkezi sinir sistemi bölümü aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevap talamus. Soru yedi. Beyinden çıkıp iç organlarımıza kadar giden ve serseri sinir olarak da bilinen kranyal sinir aşağıdakilerden hangisidir? N. Vagus X. Doğru cevap. Soru sekiz. Aşağıdakilerden hangisi sindirim sistemi basamaklarından değildir? Doğru cevap D şıkkı, besinin yakılması ve enerjiye dönüştürülmesi. Soru dokuz. Duyusal uyarıların beyinde en son gittiği kortikal parça hangi lobdadır? Doğru cevap C şıkkı, temporal lob. Soru on. Cildimizden gelen duysal uyarıların omuriliğe girdiği yere ne ad verilir? Doğru cevap arka kök. D şıkkı.
Soru on bir. Plexus cervicalis yapısına hangi spinal sinirler katılmaktadır? Doğru cevap B şıkkı C bir ve C dört. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi kalbin ileti yollarından değildir? Doğru cevap mitral kapak. Soru on üç. Diş kemerleri ve dişlerin önden yutağa kadar uzanan geniş aralığına ne ad verilir? Doğru cevap cavitas oris propria. Soru on dört. Gövde kaç bölümden oluşur? Gövde dört bölümden oluşur değerli arkadaşlar. Soru on beş. Dış gebeliğin meydana geldiği en sık bölüm hangisidir? Doğru cevap ampulla tüner uterina. on altı. Erkekler erkek hem genital hem de üriner sistem organı hangisidir? Doğru cevap üretra. Bilekte nabzın ölçülebildiği damar arteria radialise. Değerli arkadaşlar, bu ders videomuz da burada bitmiştir. Eğitimhanede kalın. Her zaman başarılı olmanıza vesile oluruz inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.